Bir pazartesi sabahından herkese selamlar arkadaşlar. Dün şöyle bir karar aldım. Dedim ki bundan sonra pazartesi günleri bu Almanya, İngiltere, Tayland ve diğer ülkelere dair edindiğim bilgileri, gündemdeki bilgileri, yaşananları, işten çıkartmaları, işe yerleştirilmeleri, vize redlerini vesaire sizlerle paylaşayım. Bir şekilde doğru bilgiye ulaşmanızı sağlayayım. O yüzden eğer imkan el verirse her pazartesi bu ve buna benzer konularla ilgili video çekeceğim. Sizi doğru bir şekilde yönlendirmeye, sizinle bilgilerimi paylaşmaya çalışacağım. Bugün özellikle Almanya'dan bahsedeceğim. Ama ona geçmeden önce İngiltere ile ilgili küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bir sürü mail gelmiş. Bugün sabah baktım, yüzün üstünde mail var İngiltere ile ilgili. İngiltere konusunda ben de çok heyecanlıyım ve çok istiyorum. Daha önce de söyledim. İngiltere'ye gitmenizle alakalı elimden geleni yapmaya çalışacağım. Çünkü Almanya'ya kıyasla evet daha kolay gidiliyor. Ama daha yeni başladığım bir süreç ve bu süreçte çok fazla kayıt almam çok mantıklı gelmiyor bana. Nedeni şu, örnek veriyorum, dört arkadaşın işlemine başladık ve bu arkadaşlar normal şartlarda ödemelerini zaten vize çıktıktan sonra yapacaklar. Yani burada bir risk yok. Ama aynı zamanda bu arkadaşlar evrak kürek işleri için ortalama dokuz bin lirayla yirmi bin lira arasında bir para ödediler. dört kişiden bahsediyorum. Normal şartlarda bir aksilik yaşadıklarında ben Necati Hoca olarak hep şunu söylüyorum. Sizi garanti altına alıyorum. Yani sizin herhangi bir riskiniz yok. Ve o arkadaşlar gerekirse ve eğer bir problem yaşarlarsa ve bu sıkıntı bizden yapılan işlemden kaynaklıysa ben tutacağım. O ödedikleri parayı bana ödememelerine rağmen onlara geri iade edeceğim ve böylece bir zarar yaşamamış olacaklar. Yani kimse benim yüzümden mağdur olmamış olacak. Bu konuda böyle bir planım var. Dediğim gibi iş yeni, süreci çok daha yaşamadık, görmedik, bilmiyorum. O yüzden riske girmiyorum. Yani bugün yüz kayıt alsam o yüz kaydın geri iadesini yapmam neredeyse imkansız. Çünkü yüz çarpı dokuz buçuk yapıyor. Ama bugün üç dört kaydı bir şekilde süspanse ederim. O çok problem değil. Ve ben de böyle deneyimleyerek görmüş olurum en azından. Ve bu süreç ortalama üç dört ay sonra, hatta bir ayı geçti neredeyse, üç ay sonra aslında tamamlanmış olacak. Ve biz de göreceğiz. Bu arkadaşlar gerçekten vize alacak mı, almayacak mı, gidecek mi, gitmeyecek mi? Hep birlikte izliyor olacağız. O yüzden sizden ricam, bir sürü mail atmışsınız. doksan gün sonra, böyle bir üç ay sonra, üç buçuk ay sonra oturalım, bu konuyu tekrar sohbetleyelim. Neticeye bakalım. Ona göre ben sizi yönlendireceğim zaten ki dediğim gibi seve seve yönlendiririm. Bundan mutlu da olurum. Sonuçta bu işin ucunda ben de para kazanacağım bir yerde. Ama emin olmadığım işe girerken çok dikkat ediyorum ki Almanya sürecinde de bundan yaklaşık iki iki buçuk sene önce çok ciddi bir problem yaşamıştım. Bunu dönem dönem bahsediyorum. Çok şükür o konuyu da atlattık. Kimse mağdur olmadı. Mağdur olmak üzere olan arkadaşlarımın mağduriyetleri giderildi. Almanya'ya yerleştirildiler falan. O konuyu öyle bir kapattık. O yüzden temkinli adımlarla ilerlemek istiyorum. O konuda sizden anlayış bekliyorum. Aslında burada sizi korumaya çalışıyorum. Tabii bir yerde de ismimi korumaya çalışıyorum. Yani bugün çıkıp da birinin ay efendim Necati Hoca bizi tokatladı, dolandırdı ya da şöyle de demesi beni irite eder, rahatsız eder. Çünkü ben temiz çalışmaya çalışıyorum her anlamda. Yani bir iş yapıyorum. Bu işin de düzgün ilerlemesini istiyorum. Bir isim oluştu, insanlar güveniyor ve bu güveni boşa kullanmak Boşa harcamak istemiyorum. üç lira beş lira para için adımı lekeletmem. Bu beni çok rahatsız eder açıkçası. Yani ya bu işi düzgün yapacağım ya hep söylediğim gibi gidip yumurta satacağım. Ee, zaten öyle görünüyor ki bir süre sonra gerçekten yumurta satacağım bir şeyi kırk kere söylersen olurmuş. Hep birlikte izleyip göreceğiz. İngiltere meselesi bu. O yüzden sizden ricam İngiltere ile ilgili bana daha fazla mail atmamanız. Çünkü ben de sizler gibi bekliyorum süreç netleşsin. Hep birlikte bakıp göreceğiz. Ona göre bir karar vereceğiz. Bazı notlar çıkardım kendime. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle Almanya'ya son dönemde yüzlerce arkadaşın gitmesine vesile olduk. Bu çok güzel bir şey ama oraya giden her arkadaş çalıştığı işten açıkçası memnun ya da mutlu değil. Bunu söyleyeyim. Ki bu konuda da şeffaf olacağımı her defasında söylemiştim size. İşi bırakanlar oldu, işten çıkartılanlar oldu. Farklı farklı sektörlerden bahsediyorum. Aynı sektörden de bahsetmiyorum. Bir yerde üç dört kişi işten çıkartıldı, bir yerde iki kişi işi bıraktı, bir yerde bir kişi işten çıkartıldı, bir yerde bir kişi işi bıraktı falan. Bunlar olacak şeyler. Bugün Türkiye'de de bir yere işe girdiğinizde bir ay sonra dönüp size ya da iki hafta sonra ya kardeş biz senin performansından memnun değiliz, seninle çalışmak istemiyoruz diyebiliyorlar. Ya da siz bir işe giriyorsunuz ve dönüp diyorsunuz ki ya bu iş bana göre değilmiş, ben memnun değilim, ben başka iş bakacağım, başka iş bakıyorum diyebiliyorsunuz. Aynı süreç Almanya için de geçerli. Ee, orada sahibi şöyle bir sıkıntı var. Bugün Türkiye'de olduğunuzda bu iş yerinden çıkıp diğer iş yerine girerken herhangi birine hesap vermek zorunda değilsiniz. Ama Almanya'da süreç böyle işlemiyor. Bir yerden çıkarken, bir yere girerken yabancılar şubesine mutlaka haber vermeniz, bilgi vermeniz, bununla ilgili izin almanız gerekiyor. Tabi bu da biraz süreci yoruyor. Bununla ilgili yaşadıklarımı anlatayım. Çok farklı bir sektörden, çok farklı bir sektöre aynı bölgede, aynı eyalette giren arkadaşlarım problem yaşamadılar ki bununla ilgili daha önce video çekmiştim. Yabancılar şubesi sorun çıkartıyor diye. Çıkartmadı. O arkadaşların işe yerleştirmelerini yapabildik. Kimine biz iş bulduk, kimi kendi işini kendi buldu. Mesela iki üç arkadaş da kendileri iş bulmuşlar. Ki bu süre zarfında biz sürekli iletişim halindeyiz. Ben nedense kendimi sorumlu gibi hissediyorum. Yani bugün tamam ben vizeni çıkardım kardeşim hadi git ne halin varsa gör diyemiyorum. Yapı olarak da buna müsait değilim. O yüzden oraya gittikten sonra da bir şekilde oradaki hayatı oturana kadar en azından destek vermeye çalışıyorum. Ha bundan bir buçuk sene iki sene sonra bir sorun yaşar. Artık o konuda yapacak bir şeyim yok ama en azından bir şeyler rayına girene kadar, resmi işlemleri tamamlanana kadar bir yerde maaşlı çalışmaya başlayıp üç dört ay maaşını alana kadar o süreci takip etmek istiyorum. Mümkün mertebede bununla ilgili arkadaşlarla sürekli iletişim halindeyim. Çalıştıkları iş yerinden kimi ayrıldı, kimi çıkartıldı. O arkadaşlar kimine biz iş bulduk, kimine kendi iş buldu ve yabancılar şubesindeki süreçleri sıkıntısız ilerledi. Biri hariç. Nasıl oldu anlatıyorum. X bir eyalette işe başlamıştı. Oradan işten ayrıldı. Y eyaletine gitmek istediğinde yabancılar şubesi müsaade etmedi. Şöyle müsaade etmedi. Nasıl örnekleyeyim ben size? Bu arkadaş diyelim ki elektrikçi.
X yerde bir elektrik işine gitti. Sonra başka bir yerde, örnek veriyorum, kargo kurye işi yapmak istedi. Dönüp dedi ki yabancılar şubesi, hayır, sen buraya elektrikçi olarak gelmişsin. Sen burada iki sene boyunca elektrikçi olarak çalışmak zorundasın. Aynı eyalet içindeki yabancılar şubesi iş değiştirmesine müsaade ederken farklı bir eyaletteki yabancılar şubesi buna müsaade etmedi arkadaşlar. Bu yaşanan olaylardan bir tanesi. Ki aynı eyalet içerisinde de yabancılar şubesi itiraz edebilirdi. Öyle bir hakları da var. Yapmadı. Farklı eyaletteki yabancılar şubesi bunu kabul de edebilirdi. Ama kabul etmedi. Bu biraz hangi eyalete başvurduğunuza göre değişiyor. Yaptığınız mesleğe göre değişiyor. O anki memurun ruh haline göre bile değişebiliyor. Anladığım kadarıyla süreç böyle ilerliyor. Ama ben ara ara size bunları paylaşacağım ki giderken bunlara da hazırlıklı olun. Bugün buradan Almanya'ya gittiğiniz bir iş yeriyle ilgili anlaşamayabilirsiniz. Verilen sözler tutulmayabilir ya da siz verdiğiniz sözleri tutmayabilirsiniz. Her şey olabilir. O nedenle problem ya da sıkıntı yaşamanız durumunda bunlar aklınızın bir kenarında olsun. Şu an gidip de yaptığı işi beğenmeyen ya da işten çıkartılan ve iş bulamayana henüz denk gelmedim. Yani bir şekilde işe yerleştiler. Bu o yüzden beni mutlu ediyor açıkçası. Evet gitti, yaptığı işten memnun değil ya da kendisinden memnun kalmadılar. Ama bu arkadaşım boşta kalmadı. Şu ana kadar iş arama süreci bir haftayı geçenine denk gelmedim. Yani bir hafta içerisinde mutlaka bir iş buldu ve o işe başladı. Bu güzel haber. Ama bununla birlikte mesela son bir haftada yaklaşık üç tane iş arama vizesiyle oraya gitmiş arkadaşlarla sohbet ettim. Benden görüntülü görüşme ya da sesli görüşme aldılar ve alma sebepleri şuydu. Hocam iş arıyoruz. Oradasınız dedim. Fırsat kart. Hocam bulamıyoruz. Ya nasıl bulamıyorsun dedim. Arkadaşım oradasın. Kalifiye bir iş bulamıyorum. Hocam bu konuda bana destek verir misin diye e, görüşme yaptım. Hatta bir tanesinden şey rica ettim. Videonun altına belki yorumda yazar bilmiyorum. Ya istersen dedim bu görüşmeyi kaydedelim. Hani ne olur fırsat kartıyla oraya gitmeye kalkan, gitmek isteyen bir sürü arkadaş var ve bu arkadaşlar bu sıkıntıları yaşayacaklarını bilsinler. Biz insanları bilgilendirelim dediğimde hocam beni hiç karıştırma o işe. Sen videoda istediğin gibi anlat ama ben o videoda bulunmak istemiyorum dedi. Haklı sebepleri de var. Şöyle bir espri yaptı. Ben dedi hayatımın en pahalı tatilini yapıyorum hocam şu an. Yani inanılmaz pahalı bir tatil yapıyorum. Ee, işte bloke hesaptaki parayla geçinmeye çalışıyorum. Bir sürü iş yerine başvurdum. Dil konusunda da çok ileri seviye değil bildiğim kadarıyla ve o yüzden de iş bulmakta inanılmaz zorlanıyor. Eğer çok ciddi bir kalifikasyonunuz yoksa, yani herkesin yapabildiği ya da yapabileceği bir işi yapıyorsanız eğer, iş bulma konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Nasıl örnek vereyim? Ben kendi adıma, ben iletişim mezunuyum arkadaşlar. İletişim uzmanı olarak geçiyoruz. Halkla ilişkiler uzmanı olarak geçiyoruz. İşte bir kurumdaki e, kurumla e, müşteriler arasındaki köprü görevini görüyoruz. Kurumun işte gerek sosyal medyada ya da gerek işte diğer mecralarda yapılacak reklamlarıyla ilgili e, fikirler buluyoruz, fikirler üretiyoruz. Bunları e, organize ediyoruz vesaire vesaire. Daha genişletilebilir bu ama normal şartlarda Düzgün iletişim becerisi olan, e, dili olan, e, bu konularda az buçuk böyle daha önce bilgi birikimi edinmiş, deneyim sahibi biri bu işi yapabilir. Ama bugün kaynak eğitimi almamış, elektrik eğitimi almamış biri doğal olarak gidip kaynak elektrik işi yapamaz. Ama siz bugün kalifiyeyseniz ve Almanya'ya bunun için gittiyseniz bu alanlarla ilgili oto tamiri, otoboyacı, bina boyacısı, sıvacı, demirci, elektrikçi, kaynakçı bu tarz işlerle ilgili iş bulmak kolay. Ama daha sosyal böyle iletişim gerektiren işlerle ilgili iş bulmak biraz zor çünkü senden benden çok var. O nedenle de iş bulmakta zorlandıklarını gördüm açıkçası, benim gördüğüm o. Ve uzun zaman sonra çok üzülerek ilk defa Yabancılar Şubesi'nden götürmek istediğim iki arkadaşla ilgili de red aldık. Bu biraz üzdü. Hiç reddim yoktu. Vize reddim yok şu ana kadar. Olabilir, hep söylüyorum ama yok. Ama Yabancılar Şubesi'nden bir red aldık. Aslında red de değil, şöyle oldu. Ee, işle ilgili, arkadaşları yönlendirdiğimiz işle ilgili Yabancılar Şubesi o işteki pozisyonun değiştirilmesini istedi bizden. Ee, onunla ilgili evrakları sunduk, iş sözleşmeleri yenilendi vesaire falan, onları gönderdik. Sonrasında Yabancılar Şubesi o değiştirilen pozisyonla ilgili maaşın da yükseltilmesini istedi. Şimdi işverenin, örnek veriyorum, teklif ettiği maaş iki bin beş yüz baremindeyken Yabancılar Şubesi'nin talep ettiği maaş baremi üç bin euro küsürlerde. E doğal olarak işveren dönüp dedi ki bir saniye, ben üç bin euro maaş veremem bu arkadaşlara. Yani benim teklif ettiğim rakam bu. E şimdi iş sözleşmesinde yazan ve iş sözleşmesine göre verilmesi gereken maaş üç bin euro olsun diyor Yabancılar Şubesi. İşveren de diyor ki ben iki buçuk veririm. Şimdi işveren üç bin beş yüzü vermeyi, şey üç bin küsür, üç bin yüz müydü, üç bin otuz dört müydü, üç bin otuz beş miydi? Onu vermeyi kabul etmiyor doğal olarak. E, Yabancılar Şubesi de onun altında ön onay vermeyi kabul etmiyor. O arada sıkıştık kaldık. O arkadaşlara da üç teklifte bulundum ben ki yine söylüyorum, kendi işimle alakalı ben içim rahat etmediği hiçbir işten para kazanmak istemiyorum. Ee, seçenek bir, dedim arkadaş böyle böyle bir durum var. Ee, ödemenizi iade yapabilirim. Hiç sıkıntı yok. Hem de kuruşu kuruşuna. Bundan altı ay yedi ay önce de ödeme yapmış olsanız bu dönemin kuru neyse o kur üzerinden iadenizi yaparım. Yani vay efendim sen otuz iki liradan ya bana ödeme yaptın, şimdi euro kırk beş ben otuz ikiden, yo, o topa hiç girmiyorum. Hak hukuk neyse o, bana euro olarak ödeme yapıldıysa ben euro olarak ödeme yapmak zorundayım. Ee, bir diğer konu, dedim ki başka iş bakalım istiyorsanız. Yani e, elimizde başka alternatifler var, onlara yoğunlaşalım. Ya da işveren hani bu aradaki fark, vergi farkını bir süre onlar karşılarsa bu konuda destek verebilirim dedi ki bu normalde baktığınız zaman çok yasal değil aslında ama öyle bir teklifle de geldi. Çünkü arada çok büyük bir makas oluyor. İşveren de haklı o konuda. E buradan gidecek arkadaşlar da haklı. O konuyu bir türlü netliğe kavuşturamadık. Bugün yarın artık o konu bitsin istiyorum. Ya arkadaşları bu işe yerleştireceğiz O sözleşme üzerinden işverenin kabul ettiği şartlara istinaden ya paralarını iade edeceğim ya da farklı bir işe yönlendireceğiz. O iş üzerinden ilerleyeceğiz. Bu da bugüne dair anlatmak istediğim konulardan bir tanesiydi. Yine her pazartesi bunu yapmaya çalışacağım. Mümkün mertebe birçok konuyla ilgili sizi bilgilendireceğim. Unutmadan bir de mavi kartla ilgili arkadaşlar bakın şimdi bir arkadaşımıza X bir firması mavi kart vizesi almış. Tamam, iyi, hoş, güzel. Ama orada aslında böyle bir iş yok. Ve dönüp şunu talep ettiler. Hocam işte bizim mavi kart vizemiz var. Bize oradan bir iş sözleşmesi ya da bir iş bulabilir misin? Ben sana mavi kartlık bir iş bulamam dedim. dört bin küsür eurolar civarında bir iş sözleşmesi lazım. Ben şu ana kadar öyle bir iş görmedim. Orada beş bin euro, altı bin euro, yedi bin euro brüt maaş alan arkadaşlar var. Ama bu yüzde beşlik dilime giriyor arkadaşlar. yüzde onluk, yüzde on beşlik dilime girsin. Ama normal standartta maaşlar iki bin dokuz yüz, üç, üç buçuk brüt bandında ilerliyor. Birçok meslek için söylüyorum. Bazı spesifik meslekler hariç. O yüzden dedim dostum sana yardımcı olamam. Hangi firmadan aldıysan o mavi kartı o firmaya baskı kur, o firmadan bunu talep et. Ama anladığım kadarıyla ortada öyle bir firma da yok maalesef. O yüzden bu konuda da dikkatli olmanızı rica edeceğim sizden. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz. Aşağıya küçük noktada olsa bir yorum yapıyoruz ve bilgi güçtür demeyi unutmuyoruz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.